Herkese merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Rocket League Ranked serimize devam ediyoruz. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk hayatım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Şükür ben de iyiyim. Keyfin huzur nasıl?
Çok iyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Araban da çok güzelmiş sevgilim.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi güzel bir bomba haberle geliyorum. Arkadaşlar güvenilir araba, kredi ne istiyorsanız Binogame'den Derya RL Trading sizlere önerim. 3 yıldır kendisinin bağımlısıyım. Müptezel oldum gidiyorum hatta. Şimdi arkadaşlar nasıl eşya alabileceğinizi, rahatlıkla iletişime nasıl geçeceğinizi gösteriyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi Bynogame açıyorsunuz. Hesabınız yoksa hesabınızı açın. Hesabınız varsa diyeceklerimi dikkatli dinleyin. Buraya Derya RL şeklinde yazdığınızda zaten önünüze geliyor ki ben Uğur hocamın Bynogame sayfasında aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tek tıkla direkt gidin. Örnek veriyorum. Abi ben 1000 kredi istiyorum. Hemen tıkla. Bir tane istiyorsun ya da 2000 kredi. Hemen al diyorsun. Geldiniz buraya. Eğer Steam profiliniz varsa Steam'inizi, Epic Games'inizi neyse yazın hocam. Alışverişe tamamla deyin. Zaten Uğur hocam hızlı bir şekilde sizlere dönüş sağlayacaktır. Direkt oyun içinden de takasınızı gerçekleştireceksiniz. Şimdi
Hazırım hayatım.
O zaman bir elmas olarak Maverick GTX miydi neydi arabanın ismi, artık o kadar çok şey var ki. Buradan Uğur hocama da teşekkür ediyorum. Bu güzel arabaya sahip olduğum için. Yoksa ben çok uğraşırdım gibi.
Teşekkürler kendisine, buradan selamlar.
Hazır mıyız? Reis!
Hazırız aşk.
Yeni arabalarla yeni maç. Abi.
Haydi bakalım.
Kazanıyoruz kızlar. Araba da yakıyor ha benimki mavi mavi.
Güzel.
Karşımızda Aspek var. Sen de yeşil yeşil takılıyorsun ha. Yakışmış.
Ben severim yeşil.
Nitrosuz bu kadar. Ya nitro mu aldı ya?
Hadi be, ben vurdu sandım ya.
Oo, patlatmaya geldi adam. Hoppa. Aman hocam. Hadi bakayım. Oo, iyi döndürdü.
Hadi be.
Sıkıntı yok. Abi adamlar her topa blok atıyor.
Abi nitrom yok. Hiçbir şey yapamam.
Tam nitronun üstüne düştüm ha. Hoppa! Ladies and gentlemen. Maverick'le ilk golü geldi. Hadi bakayım.
Ben de.
Hadi yapıştır gülüm. Ona yetişemem gibi. Ama ben yine risk aldım. Aa, vuramadık. Tamam. Sıkıntı yok. Top bende. Hop, biri gitti. Öbürü yanımda. Helal be. Çok iyi yerde geldin. Abi yapma be. Atma o izmariti. İnşallah vuramaz. Hı. Sen de bana. Oynadım ileri. Hop hadi be. Gelir dedim yakınıma. En azından adam boş topu gidip sürmedi. Aşkım herkese çalım attın reis.
Amacım engellemekti.
Adam bana girdi danaya girer gibi. Ya. Evet canımız sağ olsun. Araç büyük olunca alışmak da zor oluyor.
Evet. Ben de alışamadım bu arabaya şu anda. Zor yani. Ben de.
Hadi bakalım. Nitro yok. Abi orta gitti adama. Bir oyunun seslerini azıcık kısmam lazım arkadaşlar.
Sorun yok. Daha 2 dakika var zaten. 3 dakikamız var. Hallederiz.
Aynen öyle. Başlayalım artık ama.
Yani tabii bu arabalarla zor oluyor ama hadi ben de.
Pazar.
Başka türlü yapamazdım. Mecburdum.
Sıkıntı yok. Hayır vuramadım.
Hiç olmaz. Hiçbir şey yapamam gibi.
Hadi bakayım.
Helal.
Nazdroya. Sakins.
Ben de.
Hadi bakayım.
Çok kötü kalktım. Aha vurdum. Çok güzel vurdum. Bakalım. Hay be. Güzel. Nice hocam.
Ben de.
Yapıştır. Of. Şu nitroyu da alırsam var ya benden temizi yok diyecektim. Abi bana bir vurmuş. Bizim kaleye gittim. Ya yetişemem ki ya. Adam yemin ederim bana tavaf ettirdi haritayı.
Bu hırçın oynuyorlar. Ben de. Bana sal.
Yapıştır. Hadi bakayım gönder ortaya. Uy! <laughs> Paça! Helal be. Harika pas canım.
Bana bırak dedim. Bana bırakacaksınız arkadaşlar. Pas atmayı severiz.
Yapıştır.
Sen de.
Aa, kick-off ortada. Abi olmayan nitromla çaktım. Canımız sağ olsun. O vurabilir. Aynen öyle. Bana vurmasa daha güzel olabilirdi. Ya.
Benim hatam, sorry.
Canın sağ olsun hayatım.
Ben pas verdim bugün, özür dilerim. Ortada kaldım.
O adama daha yakın ama.
Nitrom yok.
Hadi be. Vur. Neredesin abi? Helal be. Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Yengenin yapacağını sen yaptın. Aa, aa.
Ama ben çok gerideydim. Nitrom da azdı.
Canı sağ olsun. O vurabilir. Aynen öyle. Çok güzel. Nitro'yu da aldı. Batırdı gibi.
Bana adam bana vurdu.
Güzel. Aa, tuttu onu. Ah be.
Nitrosunu aldım. Bunu da alıyorum. Almasın diye. Aa, vuramadım.
Gelemem adama dair. Vuramadım.
Tamam. Helal, çok güzel. Ben seri bek oynamam lazım. Nitrom da yok. Kaleye çaktı mı? Kalmayalım öyle. Tamam, ben de.
Benim de.
Sen var ya.
Bok gibi kırdım ben sana o golü. Amına kodumun bu.
<laughs> Hıyar açılışı temsili. Arkadaşlar. <laughs> Hadi hocam. Karşıda Skopes Kerem, bir de Silvan var. Helal. No, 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 no. Oy, çok sert vurdum. Çok iyiydi. Kerem ona vuramadı.
Yani ben gideyim mi?
Gel gel.
Öyle.
Pişt, gel gel. <laughs>
Kaçarım ki.
Kaçav.
Severim çift kale maçı.
Hı. Sende.
Ben de.
Abi o top nasıl buraya geldi ya?
Yani bununla kick-off alamam. Çok zor gibi.
Ama hacim olarak genişsin. Ben seri kaleye döndüm. Nitro da yok ya. Neyse. Sıkıntı yok. Helal. Güzel kaleye vurdum uzaktan. Woohoo!
Çok iyi girdi.
Eyvallah. Güzel pas. Hadi bakayım. FF verdiriyoruz. Uğur hocam için. İşte.
Ben de.
Ben de hocam. Allah.
Aa,
Sylvian bastırdı. Abi Nitro'yu alma be. Helal. Lan.
adamın önüne gitti ama.
Arada gidip geldim yemin ederim. Çok kötü oldu bu.
Engellemeye çalıştı.
Hoppa. Sıkıntı yok.
Ben vursaydım keşke ne.
Aşkım adam yanımda ama sen vuracaksın diye bekletemem ki o topu. Hı, nitro bitti.
Abi denedim be.
Hadi be.
Nitrolarını sömüreyim. Beni patlatmaya geldi. Vay seni gidin.
Evet, fark ettim. Ben onu patlattım çünkü.
Sıkıntı yok. Ah be. Denedim şansımı.
Hadi be, vuramadım. Nasıl vuramadım ben onu?
Sıkıntı yok. Bak sen çok adi oynuyorsun ama ha. Harbi çok adi oynuyorsun yani.
Ne yani? Vurdu mu şimdi arkadaşın o topa?
Bana bırak. Sıkıntı yok, vurdururuz. Aa, arkadaşım patlamış. Kıyamam. Hadi be. Çok iyi gittim var ya, hızımı iyi almıştım. Arabanın cüsse büyük de. Helal canım. Sen bir yeniden patla. Vuracak kaleye. Orta gelebilir oradan. Aa, iyi, nitrosunu da aldım. Arabanın cüssesini kullanayım dedim. Top seker dedim. O da olmadı.
Hadi be.
Ah be. Neyse enti.
Denedim.
Bir tane. Sıkıntı yok. No problemo.
No problemo.
Aynen öyle.
<laughs> Ben de.
Sen de. Oo, bu çok tehlikeli bir pozisyon işte ya. Hadi nitro çık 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 çık.
Ben aldım yeni, oradan çıkmaz.
Harbi mi ya? Nitrom yok. Çıkamam o topa valla. Bak yine patlatmaya geldi.
Ben patlatacağım onu, sen merak etme.
Çok güzel oynadım. Seri döndüm. Nitroları bitire bitire. Aa, çok kötü oldu bu. Helal. Helal. İyi denedik. Bilerek böyle bir şey yaptım ki vuramasın diye. Çok güzel hocam. İşte bu. Aa, valla ben büyük arabayla mı oynasam arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bir anket manket mi açalım böyle?
<laughs>
Bir FF vereceksiniz ama.
Verecekler zaten.
Bir gol daha. Aa, senin önüne düştü be. Babalim be, ne güzel. Ama işte çok uzak oluşun pozisyona. Yani.
Ya bak bak, terbiyesiz. Geldi vurdu. Yani yaptığı terbiyesizlik harbi.
Kendimi yedim ya.
Ya çok faulle oynuyorlar. Ama hatırlatayım hocam. Biz bitirim ikiliyiz.
Yani bize sökmez bunlar. Ben de.
Hadi bakayım yapıştır. Şimdi ver pası. Sağ orta lütfen. Tamam, sol isterim.
Böyle olsa olur mu?
Olmaz hocam. Skopeze git. Ah be! Nitrolarını aldım. Kestim topunu. Nitroyu da alacağım. Uçabilir. Uçamadı, sattı. Ben de sattım. Nitro avantajı var. Tamam, sıkıntı yok. Relax. Relax baby. Evet hocam. Güzeldi değil mi iki maçımız? Kaliteli.
Çok güzeldi, beğendim.
Elimize sağlık. Araçlar da çok güzel. Uğur hocama teşekkür ediyoruz buradan. Saygılar, sevgiler. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.